Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün köprü yapma oyunu oynayacağız. Başladık. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi köprü yapacağız. Hoş geldin yol inşaat tamam. Tamam. Sonra bunu destekleyeceğiz. Tamam. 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 Ya. Şöyle. İlla ki noktalarla yapmam lazım. Tamam. Köprü test. Mükemmel köprü oldu yani. Taksiyi de geçirdik. Çok iyi. Sonraki. Geç. Maksimum. Maksimum 5000. Çift tıklayın, çift tıklayın. Ha, şimdi bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap. Patlat. Hayır. Geç. Mükemmel ya. Bak bak geçiyor. Çok iyi. Üçüncü bölüm. Yıkık köprüleri düzeltiyoruz. Güzel. Yenmiş. He. Tamam. Şöyle. Şöyle. Ne sürmez. Çok güzel. Geçti. Bu sefer şeyi yerden yaptık. Güzel. Aferin. Geçtik. Geç. Şimdi ipucu kullan. Ücretsiz olarak. Oğlum biliyorum ki. İlla ki şey yapıyorlar. Aa, ben nasıl şeye geçireyim? Bir dakika. Odun parçası. Bir. Ben geçiremeyeceğim galiba. Oh. Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Hı.
Allah. Gitti. Buradan uçuramıyoruz. Ha işte nasıl köprü yapacağız biz ya? Ah, bu kadar mı? Böyle geçireceğiz. Geçer mi o? Ah, o zaman böyle güzel bir dakika. Heh. Buna bir rampa yapacağız bir de. Şöyle. Uçacak. Mükemmel oldu yani. Bak. Uçması lazımmış bunun. Çok güzel. Mükemmel, mükemmel. Geçelim. 5. bölüm. Seviye seçim 5. bölüm. İyi. Burası neresi orada? Tamam. Ah. Bak. Oğlum. 5. seviye. Ha, geçti. Şimdi atla Monster Truck. Tamam, anladım. Tamam oğlum, anladım. Monster Truck. Uy, az önce de köprü yaparak geçmiştik. Şimdi böyle böyle şöyle şöyle. Mükemmel yani. Şimdi bu yol kalmadı işte. Çok güzel. 722 TL'ye geçtik. Şimdi 5. bölüme geçtik. Maksimum şeyle geçeceğiz. Geldim arkadaşlar, hemen gidelim. Çelik kablolar kullanabilir. Çelik kablolar. Şöyle bir dakika. Başlatacağız. Allah, araba suyu boyladı. Kablo. Kablo. Bak bir dakika. Şuradan bir yol. Şöyle. Oğlum bu yol değilmiş, pardon. Heh, yok. Şöyle. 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 <laughs> Mükemmel ya. Oo. Bu çok pahalı. Böyle biz tutturacağız yani. Yuh. Çok pahalı.
Oo, bir dakika. Bunu aç. Bakalım. Şu koptu. O pek iyi gitmedi. Gitmez tabii oğlum. Ne konuştun sen? Uf. Şöyle bir tane daha şuradan tuttur. Mükemmel. Ya şimdi de bir tanesi tutmadı. Aha. Bir dakika. Yaptım yaptım. Çözdüm bu işi. Bak. Çelik motorla şurasını tuttur. Hadi be geç. Geçer bence. Mükemmel. Bir dakika. Köprüyü birazcık daha. Burasını da şöyle. Heh. Şimdi geçerdi artık. Geç. Köprüyü bozdu ya. İndirelim bunu birazcık. Bir dakika, indiremedik. Şöyle indir. İndir. İndiremiyoruz. İndir. İndir birazcık. Tamam, çok güzel oluyor. Mükemmel ya. Geç. Ya bu tam geçemedi ya. Bak. Çelik bak. Bak bir dakika. Emmi bak. Bir dakika. Şöyle olacak. Şunu koparttık bakalım. Allah gitti. Şöyle. Çok güzel. 1000 TL. Allah'ım nasıl köprü yapacağım ben, mimarlığım nereye kayboldu? Artık şöyle geçebilirsin diye düşünüyorum. Şu bir. Şu iki, bak bir dakika. Heh. Şu uzatabildik mi? Ha. Bu geçer artık buradan. Mükemmel bir şekilde hem de. Geçmezse arabayı patlatırım. Geçti. Çok güzel bir şekilde geçti. 7. seviye. Maksimum 1800. Yuh. 1800. Ha yok, 3000'miş. Güzel. Şöyle şu bir. Şöyle şu iki. Şöyle şu üç. Şöyle şu dört. Şöyle. Şöyle. Buradan minik bir atlayış. Bir dakika. Tamam, bir dakika. Sonra da şöyle. Şöyle. Ha. Mükemmel olur buradan. Uçacaksın yani. Benim bir tane yol taktiğim var. Şunu kullanacağız. Şöyle.
Yeter mi? Yetti. Şuralara da bir tane koyalım. Mükemmel bir şekilde yetti bence. Bakalım şurası için. Çok iyi, çok iyi. Ya niye? Bu bir dakika, her şeyi sil. Bir dakika. Bak şöyle. Bir dakika. Heh. 1, şu 2, şu 3, şu 4. Şuradan şöyle uçacak. Uçak yeterek. Ama şuradan şu 1, şu 2. Bir dakika. Şu şöyle, şöyle. Bir dakika bak. Şöyle şurayı tuttur. Şöyle şurayı tuttur. Heh. Böyle. Şöyle. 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 Şöyle yaparak. Ya. Tam bir sinir bozucu oyun. Bunun burada durması lazım. Ben öyle biliyorum. Allah'ım nasıl durmuyor ya bak. Sinirimi bozuyor. Ben bir yapıp geleyim. Geldim yapamadım ya. İşte benim bildiğim sürece şöyle olacak. Sonra. Bir dakika. Şunu şöyle yap. Metal, çelik. Allah'ım. Odun. Odun parçasıyla şurada tutturacağız. Şu yolu tutturmamız lazım. Zorunda yani tutturacağız. Mükemmel ya bakın. İşte bu. İşte. Bir tane daha mı yol yapmam lazım illaki? Şu yolu da nasıl tutturacağım? Odunlarla mı tutturacağız ya? Böyle yapmalı nasıl gerek gibi. Tamam. Mükemmel oldu ya. Mükemmel. Çok iyi. 8. seviye. Buraya da geç. Metal ne zaman açılacak ya? Metal parçası Allah. Ambulans için şöyle, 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 şöyle bir yol yaptık. Doğru düzgün bir yol. Ara. Aa, bir dakika. Şöyle bak, bir dakika.
Bunun benim bildiğim sürece geçmesi lazım. Çünkü portal böyle paralı bir tane oyun var. Köprü yapma ama portaldan geçiyoruz. Onun işte yapma şeyde böyle yapıyorduk. Köprüler düşmüyordu. Geçiyorduk. Heh, bakayım. Mis gibi duracaktı ya oradan. Of. Bir göster. Kullanım. Ben zaten aynı. Ha, bak. Şöyle bir yol, bir yol, bir yol. Buralar tahta parçaları. Güzel. Buradan şu tahta parçalarını yerleştireceğiz. Gibi. Galiba. Böyle mi olacak? Bakalım duruyor mu? Balon işte durmadı. Bak böyle böyle yaptık. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Şöyle yaptık. Bunu buraya. Buraya yapsak. Şunu şöyle birleştirsek. İpucu kullanıyorum. Çünkü nasıl yapacağımı bilmiyorum. Al işte durmuyor. <laughs> Allah. İlla birleştireceğiz. Ah. Sanki duracak. Aa, durdu mu? Ay yok, durmadı. Aa, durmadı diye ben biliyorum. Bak. Ambulans geçti mi patlamaması lazım bunun. Odun. Bir dakika, yol değil pardon. Yok. Kullandım ipucuyu, gider misin? Bak şöyle. Şunun artık yıkılmaması lazım. Bak şuradan tuttur biri biri. Yok tuttur, evet tuttur. Yıkılmaması lazım artık yani. Heh, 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 hayır ya. Geç. Geç. Sıkıntı yaşama. Sıkıntı yaşama. Hayır, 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 hayır. Ben nasıl yapacağım? Ben nasıl yapacağım? Ben nasıl yapacağım? Ben nasıl yapacağım? 2 yıldızla bitirmemiz lazım artık burayı. Şöyle şurayı birleştir. Şurayı birleştir. Heh. Oha, böyle mi geçiliyormuş? Ha, nereden bile. Fena fena. Geç. Burayı da geçek. Maksimum bakalım nasıl geçilecek. Çelik. Evet. Oha. Bir dakika. Çelikle biz ne yapacağız ya? Kullan bakalım.
Bir dakika. Yol yapalım şöyle. Odun parçası 1. Odun parçası 2. Kullan şu. Ha böyle. Aa dur, daha yapmadık ya. Şöyle şöyle. Şöyle. Bir dakika, bir dakika. Ya bir gider misin, göremiyorum nasıl. Topu istediğimiz gibi uzatamıyoruz, bir dakika. Şöyle şöyle yaptık, şöyle yaptık. Yani bu buradan duracak yani, çok şaşırırım. Duracak mı? Al işte, durmuyor bak. Oha! Ah. Ya yolla tutturuyorum kardeş, şaka mı yiyorsun? Kaldır. Böyle olacak artık. Olsun artık. Olsun artık. Çok sinir krizi. Bak. Şöyle çelik yol yapacağım. Buradan da bunları tutturacağız. Ben bu kadar yapabiliyorum. Bana ne oğlum? Bütçe şey olduysa. He, yetmiyor. Olsun. Ye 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 ye. Ya! Şurada bir sıkıntı yaşadık. Bir dakika. Şunu tutturamadık. Evet. Oldu. Oldu. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.